Kamyoncu, biz aslan ve kaplanla oynamak istemiyoruz artık. Bunları al götür hayvanat bahçesine götür, olur mu? Evet. Kamyoncu bunları hayvanat bahçesine götür, olur mu? Evet, orası hayvanat bahçesi. Oraya dök onları. Heh, koy rafımıza koy babacığım. Evet. Kamyoncu onları hayvanat bahçesine götürdü. Gel kamyoncu gel. Bozuk arabalar var, onları yükleyeceğiz.
Neden?
Bak burada bozuk arabalar var.
Ne oynayacağız?
Gördün mü? Bunları tamirciye gitmesi lazım. Yükle bunları. Yükleyelim, evet. Tamam. Bunlar bozuk arabalar. Bunlar tamirciye gidecek Ömer, tamam mı? Tamam, onları dedene bırak.
Dedim.
Geldin mi kamyoncu? Tamam, şimdi de bunu yüklüyoruz. Bunu da götür. Bunu da şu sol tarafa götür, şuraya. Hadi bakalım. <laughs> Yavaş ama yavaş. Çok hızlı gitme.
Yapıyorsun. Yapıyorsun. Ben yapamıyorum.
Ne yapıyorsun? Ayıcık, ana ayıcık araba mı kullanıyorsun sen? Ayıcık. Yavaş gidin, tamam mı?
Kapıdan.
Çarpacaksınız, <laughs> yavaş. Yavaş yavaş gidin gelin, tamam mı? Aa Ömer ne yaptın? Hii, dedim ben size, iyi misiniz?
Araba bozuldu mu?
Ömer.
Bulamadım.
Aa, ha, arabanın tekeri mi kaydı?
Bulamadım.
Ben de Ömer Allah korusun kaza yaptınız sandım ya.
Bulamadım.
Ha, bozulmadı mı? Tamam tamam o zaman.
Bulamadım.
Ver ver ayıcık. Ayıcık araba kullanmak istiyormuş. Yerleştirelim ayıcığı yerine. Ayıcık hadi gir sen buraya. Tamam mı? Sen buraya gir. Heh, gir orada.
On, on.
Kullan arabayı hadi.
Yıkanı
Yük var var. Bu yastık gidecekti işte. Bunu götürecektiniz yerine. Yerine götürecektiniz.
Bunun. Aa.
Aa, ne oldu?
Araba.
Kaza mı yaptı? Ayıcık kullandığı için mi oldu Ömer? Dedim ben sana ayıcığa çok güvenme dedim Ömer. Ayıcık kaza yapabilir dedim. Küçücük şuna baksana.
Yavaş.
Boyundan <laughs> büyük araba.
Ben baba gidiyor.
Tamam hadi sen bu sefer ayıcık kalsın. Sen yavaş git gel babacığım.
Ama ama artık oluyor.
Ağlıyor mu? Ayıcık ağlama, benle kalsan. Ömer gidip yükü götürüp gelsin olur mu? Hadi bakalım. Tamam dedi Ömer.
Oluyor.
Ağlıyor mu?
Oluyor.
Aa. Ağlama ayıcık.
Ama
Çalışmıyor mu?
görmüyor.
Aa, o zaman bunu yine tamirciye vereceğiz Ömer. Ne yapacağız?
Ama ay ama ay ay
Ayıyı da mı koyalım? Tamam, ayı bu sefer burada gitsin o zaman. Kamyonun önünde gitsin.
gitmedi.
<laughs> Nerede gidecek?
Burada.
Ha tamam ama sen dedin. Tamam hadi burada gidecekmişsin bak. Ayıcık tamam mı? Hadi bakalım. Hadi yerine.
Oraya gidiyor.
<laughs> Yatma ayıcık ya. Yatarak araba mı kullanılır? Hadi bakalım. Hadi bakalım, iyi yolculuklar. Görüşürüz Ömer.
One.
Yavaş gidecektin hani, yavaş gidecektin. Heh, yavaş yavaş git böyle. Görüşürüz.
One, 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 one. Götürdüm dedi buraya.
Aferin.
İlk var mı?
O yük bitti. Bugünlük yük bitti Ömer. Görüşürüz tamam mı? Hadi bay bay arkadaşlara da söyleyelim. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Ta- yük, yük mü istiyorsun?
Ama
Tamam, yük verelim o zaman sana. Burada bir top var Ömer. Bu topun ee, nereye gitmesi lazım biliyor musun? Biz bu topu almıştık. Beğenmedik Ömer. Oyuncakçıya geri iade etmek istiyoruz. Bunu kamyonuna götürür müsün?
nereden oldu?
Oyuncakçı şuradaki mahallede olacaktı galiba. Şuraya doğru gidebilirsin, tamam mı? Hadi bakalım. Koy arabana. Hadi ama. Ama oyuncakçı bekliyor. <laughs>
Neden ben gitmedi? Vun!
Ne oldu?
Vun!
Gitmiyor mu araba?
Vun! Gitmiyor.
Gider gider, bir dene bakalım.
Vun! Vun!
Yoksa sana bir daha yük veremeyeceğiz bak.
Vun! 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 Bu ocakçı geldi.
Heh, orada oymuş oyuncakçı. Teşekkür ederiz.
Ocakçı. Ocakçı. Dede, dede, Yetmedim ama dede beğenmedim baba.
Babacım, topu değiştireceğiz, tamam mı? O yüzden.